Onu? Cihan yazdı galiba.
VS atsana Yarık ile görelim kim kazanacak. Yarık. Yarık?
Yarık ne lan?
<laughs> Yarık ne oğlum?
Tarık mı demek istiyor acaba?
Evet, Tarık demiş Tarık. Geldim kanka. Şey atlayalım. Sessiz sinemaya atlayalım bence. Sizce? Nereye atlayalım?
Bugün
Kanka benim mikrofonum var. Tamam kanka senin.
yayın açtığında geleceğim mi bugün?
7 kişi çıktı. Yeni gelenler hoş geldi. Abone olup like atmayı unutmayın.
Barikatlıya mı? Tamam.
Kanka barikatla da uzaylı var. Tarık Tarık yanımda, gel vs at. Ben canlı yayındayım, atamam kanka. 8 kişi çıktı. Yeni gelenler hoş geldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Abonelerle birlikte oynuyoruz. Abone olup like atmanız yeterli. Anti 6S hoş geldin kanka. Aleykümselam. Abone olup like atmayı unutma. Abonelerle birlikte oynuyoruz. Abone olup like atman yeterli bizimle oynayabilmek için. Tamam. Canlı yayından sonra kanka, canlı yayından sonra ben çıkacağım bu arada. Fortnite'ı kapatacağım. Adam var. Blok. Helal kanka. Olmazsam gelemezsin kanka.
Ya şu uzaylılar çok kanser ya. Medkit lazım. Ha varmış tamam.
Alo.
Şey ben bu maçtan sonra yayını salıyorum, tamam mı?
Tamam.
Şey, yarınki yayına gelmeyi unutmayın. Belki yarın yayın olur. O yüzden yani ben yayını 12.30 2 arası gibi açıyorum. O yüzden takipte olun.
Ben gelebilirim. Sen de istiyorsan beni gelebilirim.
Gelebilirsin kanka. Neden olmaz? Çocuk Borola'nın kastamını kazanmış, bana diyor ki canlı yayına gelebilir miyim? Kanka tabii gelebilirsin. Blobfish sen bayağı iyi oynuyorsun kanka.
Bana medkit lazım.
Kanka bende medkit var, gel atayım. Neredesin?
Buradayım ha.
Gel yanıma.
Teşekkürler.
Attılar. Attı Neco attı.
Bende çok kanser bir silah var bakın.
Solu seni alarak geldim. Aynen o kadar kanser.
Allah basamadım. Versene. Medkit'i verir misin?
Bir dakika.
Basamadım.
Hala 148 abone. Ne?
Medkit'i verir misin? Medkit'i aldın da.
Ha atıyorum.
Tamam.
Pardon. Şey mini de atayım mı kanka? Attım bak, mini de attım.
Olur.
6 kişiye çıktık. Yeni gelenler hoş geldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Abonelerle birlikte oynuyoruz. Yarınki yayına gelmeyi unutmayın. Saat 12-2 civarı gibi yayın açmayı düşünüyorum. Gelmeyi unutmayın.
Ben sniperlayacağım.
Dur kanka.
Aa! Ne oldu ya?
Kanka kaldır. Alalım.
Neyse.
Kaldır.
Yanlışlıkla karaya bastım.
Ben medkit atarım kanka sana.
Bir şey diyeceğim.
Var bir tane de.
Uzay gemisinde reload şey yapınca atıyor muydu ya?
Kanka sen bana istek at. Adım oyunda Celil Ömer.
Neyse 50 kalkanım var.
Kanka bir dakika.
Dur bir dakika, ben bütün mermilerimi şey doldurayım şu şeye, silahlara. Öyle geleyim. Tamam, doluymuş zaten. Gel.
Böyle birisi yok diyor kanka. O zaman ben bir birleşik yazayım bir de.
Şey o seni arkadaşla eklesin. Bir de öyle dene.
Kanka o giremiyor. Yok kanka öyle birisi yok diyor bende. Yanlış mı yazdım acaba? Düzgün bir şekilde yaz. Bakayım var.
7 kişiye çıktık. Yeni gelenler hoş geldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Abonelerle birlikte oynayalım. İndirsene bizi buraya kanka. Lootumuzu da yapalım biraz. Al. Ben bu maçtan sonra salıyorum. Sonraki yayına gelmeyi unutmayın.
Beni her zaman oyunda bulabilirsin kanka. Çağırabilirsin. 9'da başlıyorum, tamam mı?
Ben çağırıyorum, sen arada çıkıyorsun. Arada çıkıyorsun kanka sen.
Aynen, çünkü gözlerim yoruluyor.
Gruba dahil.
O yüzden. Aa, fişi.
Kanka Neco'nun canı çok az.
Neco fişi bas, fişi fişi. Medkit'in varsa onu bas. Yoksa fişiyi bas.
Neco'nun cana ihtiyacı var.
Ben nerede Neco? Adam var. Aa, şeymiş, fedaiymiş.
Celil Omar. Onda Celil. Bir dakika kanka, ben yine yazayım da. Varsa Celil O
Pompalı mermisi istiyor. Tamam, bir dakika. Başka istiyor musun? Bir de AR istiyor.
vardır inşallah.
Al.
Bu mu kanka? Köpek delisi bu mu kanka? Atıyorum. Bu mu? Çeteye at. Köpek delisi bu mu? Atıyorum. Attım. Abi bana düzgün silah lazım. Mermisi olan varsa atabilir mi biraz?
Ben bakayım bir dakika.
Yes. Celil Ömer. Tamam kanka, arkadaş yaptım, kabul edersin.